Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi karanlık taraf Carl ile oynayacağız. Sesli bir gameplay olacak arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi tam 754 kupa arkadaşlar. Çok da uygun olmayan bir haritada şu anda direkt maça girdim. Şöyle birazcık oyunun sesini kapayacağım abi. Bakalım hem sizlere bir şeyler ne şekilde kupa kasabilirsiniz yani 750 kupada. Carl'la ya da diğer karakterlerle biraz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Hem de normal video dışındaymış gibi oynamaya çalışacağım. Yani normal oynayışımı da görmüş olursunuz. Takım ol. Sık. Bak onun da tek derdi aslında ultisini doldurmak. Yani takımlaşma olayı bu şekilde arkadaşlar. Ben genelde fazla takımlaşmayı sevmiyorum bu arada. Tamam dön işte bu çocuğu. Ben vurup öldüreceğim bunu ya. Bununla mı uğraşacağım? Zaten netim kasıyor. Ya oğlum şu internete bakar mısınız arkadaşlar ya? Vallahi deli olursun abi ya. Ha döndüm, ne oldu, al. Bu da ikinci vuruşuyla ultisini almaya çalışacak. Şu internete bak ya. Gene kim bağlandı abi ya? Anasını satayım var ya. İnternetini ama ya. Bu ne amına koyayım şimdi ya? Böyle oyun mu oynanır? Gibi neyine bağlanıyorlarsa. Of. Oğlum bu ne lan? Amına koyayım, birisi istek mi attı acaba? Oğlum bu Melihcan tanıdık lan. Denk mi geldi bu acaba? Arkadaşlıktan mı girdim ben? Oğlum bak bu tanıdık arkadaşlar. Melihcan benim tanıdık ama istek mi atıp girdik yoksa onu anlamadım ben. Acaba istek attı ve girdik direkt buradan mı o yüzden girdik? Ben onu anlamadım abi. Denk mi geldik lan acaba? Neyse bakacağız birazdan ona. Ben direkt normal oynayacağım arkadaşlar. Normalden kastım ciddiyetsizlik yani. Zaten sezon bitiyor. Kupa düşmek de açıkçası çok umurumda değil şu anda. Şöyle bir dalayım. Ver şunları bana. Sal işte amına koyayım ya. Vallahi sikeceğim internetini. Kapayacağım amına koyayım şimdi.
Melih iyi bok yedin amına koyayım. Şöyle. Tamam ya, aldık. Güzel de bakalım oğlum, ben bununla aynı takıma mı geldim? Davet mi attı ya? Yo. Bir dakika, bu o mu? Bir dakika. Oyun içi arkadaş. Vallahi denk gelmişim arkadaşlar bu. Onun kulübünden mi? Yok. Turkish Solari'nden. Dur bakayım arkadaşlar. Vallahi videoda nasıl bir şey yaşadık. Bir dakika. Aa, bunlara denk gelmişim. <laughs> Aga be. Dur şimdi ne yazacağım? <laughs> Nasıl elinize verdim? <laughs> Ulan be. Oğlum çok iyi değil mi ya? <laughs> Ulan gülüyor be. Aga nasıl denk geldi lan arkadaşlar? Bu arada sesim normal farklı gelebilir. Bir saat uyudum, uyandım video çekmek için. Ondan sonra şu anda bir de mikrofon ya da kulaklık yok. Çıplak sesle direkt telefona konuşuyorum. Yanlışlıkla girdik biz de diyor. Allah çarpsın, ben de yanlışlıkla girdim. Oğlum ben de yanlışlıkla girdim. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar siz de videoda. <laughs> Oğlum çok iyi değil mi ya? Ama çok iyi denk geldik. Baksana abi. Dur video diyeyim bir de. Dur. Her şeyde hayır var derler. Ulan. Denk geldi aga be. Hayda. <laughs> Kankacım bir durun. Ulan. Aga be, bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Onlar zaten duo girecek. Ben normalde duo girip kupa kasardım da şu anda gözlerim kan çanağı. Oğlum nasıl denk geldi lan? Allah çarpsın, çok çok iyi lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video olsun lan.
Vallahi çok saçma bir video oldu. <laughs> Ciddi anlamda çok saçma bir video oldu. Neyse arkadaşlar ya, vallahi çok yorgunum. Videoyu da birazcık editleyip atmışımdır muhtemelen. Fazla uğraşamam çünkü. Kendinize iyi bakın. Bir de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü ciddi anlamda çok abone oluyorsunuz bu arada. Aboneye abanıyorsunuz, like'lara abanıyorsunuz. Bunun için ciddi anlamda çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize ciddi anlamda çok iyi bakın. Hepinizi ayrı ayrı çok çok seviyorum. Bay bay.